Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dereotlu poğaça yapacağız. Paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hadi gelin hazırsanız başlayalım. 250 gram unumuz var. Öncelikle toz malzemelerimizi karıştıracağız. Sonrasında da sıvı malzemeleri ayrı bir kapta karıştırıp hepsini birlikte harmanlayacağız. Unumuzun içerisine 7 gram kabartma tozumuzu katıyorum. 8 gram toz şeker, 3 gram tuzu. Şöyle bir hepsini tahta bir kaşıkla karıştırıyorum. Bunu kenara alıyorum. Şimdi sıvı malzemelerimizi karıştıracağım. 65 gram sıvı yağımız vardı. Sıvı yağımızın içerisine yoğurdumuzu katacağım. Yalnız yoğurdumuzun çok sulanmamış olması gerekiyor. Bakın benimki birazcık sulanmış. Bu suyunu bırakacağım çünkü kıvamını bozabilir. Kremamı da şöyle içerisine ekliyorum. 10 gram kadar bir kremam var. Bir yumurtam. 6 dal kadar dereotumuz vardı. Şimdi bunları küçük küçük kıyacağız. 65 gram tereyağı kullanıyorum. Yalnız tereyağımın bakın şöyle parmak girecek kadar yumuşamış olması gerekiyor. Bunda yumuşak bir tereyağı kullanıyoruz. Ve mikserimizin düşük devirinde şöyle uçları spiral gibi olan metal kısmını, parçasını kullanarak çırpacağım. Un karışımımızı katıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Tereyağımızı içinde şöyle bir karıştırdık. Yumurtamızı katacağım. Bir yumurtamız vardı. Sıvı karışımlarımızı içerisine katıyoruz. Çırpmaya devam ederken dereotlarımızı da ekliyoruz. Yarısı kadarını. Diğer yarısını peynir karışımı için kullanacağız. Bu kısmını elde yoğuracağım. Şimdi streç filme saracağız ve 20 dakika kadar bekleteceğiz. Ve streç filme sardık. Hamurumuzu 20 dakika kadar beklemeye alacağız. Hamurumuz beklerken fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. Sonrasında da peynir karışımımızı hazırlamaya başlayalım. Hamurumuzu aldım. 150 gram lor peyniri ve 50 gram beyaz peynir vardı. İçerisine 20 gram kadar suyumuzu katıyorum. Bu birazcık beyaz peynirimize yumuşaklık katacak. Bakın şu kadarcık. Biraz da ağza gelebilir peynir. Çok çok büyük bırakmayacak şekilde ezdim. Üzerine dereotlarımızdan içerisine atıyorum.
Hamurumuz dinlendikten sonra içerisine yuvarlaklar yapıp koymaya başlayacağız. Peynir karışımımız hazır. Ben bir yandan yağlı kağıdımızı tepsimize serdim. Streç filmini açıp yuvarlaklar yapmaya başlıyoruz. Hamurumuzdan şöyle küçük küçük parçalar alıp tepsinin dört köşesine yağlı kağıtların altına birer parça böyle sıkıştırıyoruz ki yağlı kağıdımızı kaymasın diye. Şöyle şöyle büyüklüklerde yuvarlaklar yapıp şimdi bunları açacağız. İçlerine peynirlerimizi alıp, ben biraz ağızda bol bol peynir seviyorum. O yüzden şöyle orta kısmını iyicene dolduracağım. Şu şekilde çatalla şekil verelim. Piştiğinde çok güzel görünüyor. Bir yumurta sarımızı bu şekilde karıştırıyoruz. Üzerine süreceğiz hepsini. Çörek otlarını üzerine serpiyorum. Kameraman bayılmak <laughs> üzere. Poğaçaları yemek için sabırsızlanıyor. Fırına gitmek için hazırlar. Fırınımıza koyuyoruz. Yaklaşık 30 dakika kadar fırında kaldı. Üzeri kızardı ve fırından alıyorum. Evet, poğaça sunumlarımızı bu şekilde hazırladım. Demlenmiş çayımızı yanına koydum. Sizler de bu şekilde servis edebilirsiniz. Hepimize afiyet olsun.
Bugün sizlerle dereotlu poğaça yaptık. Umarım yaptığınızda, denediğinizde severek yersiniz. Ben yine yorumlarınızı bekliyor olacağım. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.